Odur beni yaratan ve hayat imkanlarını veren, maddeten ve manen yol gösteren. Odur beni doyuran, Odur beni içiren, hastalandığımda Odur bana şifa veren. Odur beni öldürecek ve sonra da diriltecek olan.
Allah Teala Hazretleri hastalığı da ilacı da indirmiştir ve her hastalığa bir ilaç var etmiştir. Öyleyse tedavi olun, ancak haram olan şeylerle tedavi olmayın. Hadis-i şerif. Stres bozukluğu, migren, Alzheimer, tansiyon, kalp nefes darlığı, kireçlenme, kanser, ülser gibi hastalıklar çağımızda sıkça görülen hastalıklardandır. İlaçların pahalı olduğu bu günlerde doğal tedavi yöntemlerini bilmek hem sağlığımız açısından hem cebimiz açısından önemlidir. Çörek otuna devam edin. Zira Allah onda ölüm hariç her derde şifa halk etmiştir. Hadis-i şerifte de buyurulduğu gibi çörek otu pek çok hastalığa şifadır. Saç ve kafa derisine çörek otu yağı sürmek saçı çabuk bitirir ve beyazlaşmasını geciktirir. Baş ağrısı, migren ve baş dönmesini giderir. Acve hurması cennettendir ve cinnete karşı şifadır buyurulmuştur. Hurma doğumu kolaylaştırır, kan üretimini düzeltir, demiri yükseltir. Bazıları Kur'an'la dalga geçmek için Allah neden Hazreti Meryem'e hurma tüket demiştir diye söyleniyor. Hurmanın doğumu kolaylaştırdığı bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Buralarda dost bildiğim ısırgan otudur. Şarkıda da dediği gibi ısırgan otu insanın dostudur. Isırgan otu demir kaynağıdır. Kuvvetli kan temizleyici ve kan yapıcıdır. İltihap giderici, şeker düşürücüdür. Eğer cennetten gelme bir meyveyi zikretmem gerekseydi incir derdim. Çünkü cennetlik meyvelerin çekirdekleri yoktur. Hemoroid ve gut hastalığı olanlar bu meyvelerden yesinler. Ayrıca kabızlığa karşı da iyi gelir. Karanfil kalp, mide, karaciğer ve gözü kuvvetlendirir. Limonun suyu sıkılıp su ile karıştırılarak her sabah aç karnına içilirse şifadır. P H dengesini sağlar. Kekik idrar yollarını açar ve böbrek taşlarını parçalayıp düşürür. Misvak dişlerden ziyade diş etleri için önemlidir. Balgamı keser ve görmeyi artırır. Nane mideyi ısıtır ve kuvvetlendirir, kusmayı önler, mide ve akciğer iltihabını önler, meniyi arttırır, limonlu nane çayı öksürüğü giderir.
Sarımsak kanı temizler, akciğer, karaciğer, safra kesesi ve kalbi kuvvetlendirir, atar damarlardaki kireçlenmeyi, daralma ve tıkanıklığı giderir. Bağırsaklardaki kurtları döker, tansiyon ve ateşi düşürür. Çiğ sarımsak tüketmek adet kanamasını uyarır. Hadis-i şerifte sarımsak yiyin, onunla tedavi olun. Zira o yetmiş derde devadır. Eğer bana melek gelmemiş olsaydı ben de onu muhakkak yerdim buyurulmuştur. Allah Teala sirke yiyene iki melek memur eder. Yiyinceye kadar ona istiğfar eder. Doğal elma ve üzüm sirkesi faydalıdır fakat yapay sirke zararlıdır. Yemeğe tuz ile başlayandan Allah üç yüz otuz çeşit hastalığı uzaklaştırır. Bu hastalıklar delilik, cüzzam, bağırsak hastalığı ve diş ağrısıdır. Kalanı Allah'ın ilminde saklıdır. Doğal kaya tuzu şifalıdır. Himalaya tuzu ve gri kaya tuzu tercih edilmelidir. Kuru üzüm yemeye devam edin. Zira o safrayı açar, balgamı keser, sinirleri yatıştırır, yorgunluğu giderir. Ahlakı güzelleştirir, nefsi hoş eder, kaygıyı uzaklaştırır. Tabip Allah Teala'dır. Her ne kadar sen ilaçlarla tedavi etsen de aynı hastalığa sahip kişiler aynı ilaçlarla her zaman tedavi olamıyor. Şifayı veren Allah'tır. Hastalık ya bizi uyarır ya bizi alıp götürür.